Ay senin şıp şıpına. Ekona da, yankına da, hatta sülalene. Ne var? Ne var? Ne istiyorsun benden ya? Ya ne oluyorsun ya? Tıp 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 beynimin içinde. Aslan. Aslan. Pişt, pişt.
Ah.
Aslan.
Bismillah. Ne oluyor ya?
Yavaş konuş. Kızımı uyandıracaksın dingil.
Ha?
Kalk. Musluğu tamir et.
Ne musluğu?
Mutfağın musluğu akıyor. Şıp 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 beynimin içine akıp duruyor.
Ya valide hanım seni gece gece deli mi öptü? Ne musluğundan bahsediyorsun ya?
Ya sinirleniyorum ya. Aklımı yiyeceğim ya. Beynimin içine damlıyor. Tıp tıp tıp. Hadi kalk kalk.
Ya kalk git yat Allah'ını seversen. Sabah olsun hallederim ben. Hadi git hadi hadi.
Olmaz öyle şey. Şimdi halledeceksin. Ben uyuyamıyorum. Kalk. Kalk.
Benim uykum var. Rica ediyorum. Bak gözlerim kapanıyor. Hadi coşkun sabahlar hadi.
Aslan. Aslan. Aslan.
Hayır yok bu gece, hayır halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.